Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir tane LED Power 750 wattlık Power Supply'in arızasını, Power Supply arızası hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi Power Supply nedir arkadaşlar? Güç kaynağı veya bunları genellikle bazıları güç kaynağıdır. Arkadaşlar 220 volt, yani şuradan 220 volt fişe taktığımız zaman şuradan anahtarı açtığımız zaman buradaki 220 girer. Buradaki bak görüyorsunuz traf şeyler var, bobinler var. Buradan geçerek köprüye gelir. Şuradaki köprümüz. Buradaki köprümüzden DC oluşturarak şurada DC 400 volt veya 350 volt gibi görmemiz lazım. Çünkü buradaki DC oluşuyor mu diye. Diyelim ki power supply'e enerji verdik, direkt sigorta attırıyor. Arkadaşlar bakacağımız kısım şurası. Yani şuradaki şöyle göstereyim. Şuradaki besleme, yani 220 volt girişimiz olacak. 220 volta bakacağız. Burada neler arızalanır? Diyelim ki enerji verdik, hiç çalışmıyor. Arkadaşlar şurada bakın şöyle göstereyim. Şurada F1 var. F1 genellikle F1, S, F1 yazar. Sigorta olur bunlar. Burada bir sigorta var. Bazen bunların içerisinde gösterebilirsem şu tarz makaron, içinde makaron geçirilir ve bir saniye şöyle makaron geçirerek içinde cam sigorta olur. Bunun atıp altı 60 veya açık devre olmadığına bakın. 60 ise bir tane sigorta değiştirin. Bazen eğer hiç çalışmıyorsa buradan arızalı kaynaklanabilir. Bazen özel power supply'lerde arkadaşlar şurada bazen alt tarafta da sigorta koymuş olabiliyorlar. Ne dedik? Buradan verdik. Hiç çalışmıyorsa arkadaşlar ilk önce bakacağımız şey sigortalar. Ondan sonra enerjiyi verdik. Diyelim ki direkt sigorta attırıyor. Çat sigorta attırıyor. Arkadaşlar burada bakacağımız iki şey var. Bir, köprümüz sağlam mı? Ona bakacağız. Yani şurada bir 400 voltumuz, 380-350 voltumuz oluşuyor mu? Kısa devre mi? Şu köprülerimiz kısa devre mi? Buna bakacağız. Köprü dediğimiz şu şey yazar arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
AC yazar. Bak genellikle şurada görebiliyor, görüyoruz. AC yazar, eksi artı. Bunlar genellikle şeydir arkadaşlar, siz söyleyin. Köprüdür. Bazen şu varistörlerimiz gidebilir. Arkadaşlar ondan sonra diyelim ki enerji verdik. Power supply'miz bize şuradaki fanımız enerji verdi. Hiç dönmüyor. Hiç dönmüyor. Buradan itibaren bakacağımız voltaj ölçerek şu trafomuzdan gelip bak bunlar iki kısımlar arkadaşlar. Bir AC kısım, bir DC kısım. Yani bizim şuradaki kondansatörlere baktığımız zaman bunlar kaç voltmuş? Bak üzerlerinde yazıyor arkadaşlar. 3.3, 5 volt, 12 volt. Şuralara voltajım geliyor mu? 3 voltum, 5 voltum. Eğer buraya gelip şuradan şu kablomuz neredeydi? Şu kablolar, yani şu power supply'in fanından arkadaşlar şu çeltiği şöyle göstereyim. Power supply'lerde tetikleme aracı genellikle şu yeşille siyah avometrenin DC kısmında 5 volt veya 3 volt oluşur. Eğer buradan 5 volt 3 volt çıkmıyorsa switch mode açmıyordur. Yani oradaki besleme 5 volt 3 voltun beslemesi arızalıdır. Diyelim ki 5 volt 3 volt geliyor ama benim yine çıkışım şu fan dönmüyor. Arkadaşlar power supply ile o yeşille siyah verdiğiniz zaman bu fan döner. Fan dönünce cihazınız 5 volt, 3 volt, 7, 12 volt, eksi 12 volt kesinlikle çıkar yani. Eğer şöyle bir durumla karşılaşırsanız, diyelim ki fanınız çalışıyor, her şey yapıyor ama bir duruyor bir ilerliyor, bir duruyor bir ilerliyor. Çalışırken dönüyor sonra duruyorsa arkadaşlar burada yapacağımız iki işlem şuradaki küçük kondansatörleri, ondan sonra çıkıştaki kondansatörleri hepsini değiştirmek. Bir değiştirin arkadaşlar, yani veya bir tane televizyoncu abiye veya bir tane elektronikçiye, oradaki bir tamir eden kişiye işte buradaki kondansatörlerin değerini alın arkadaşlar. Bir elektronikçiden alın. Sonra değiştirin veya atıyorum çıkış vermiyordur veya sistem şeydir. Bu kondansatörleri bir değiştirin. Ha arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Şuradaki varistörler bazen şöyle şey olur, yarılır. Bilginiz olsun. Bunlardan da arıza çok olur.
Ondan sonra arkadaşlar şunlar da arızalanıyor olabilir. Şunlar da çok karşılaştım. Bir de şuradaki entegreler var. Dip süren entegre. Bunları da göz ardı edin. Diyelim ki enerji verdik. Fan çıkış vermedi. Arkadaşlar bunun şeyi bazı özel power'lar entegreleri bazen bulunmuyor. Yani çünkü özel yapılmış oluyor. Onu da bulamayabilirsiniz. Başka arızalar olacak. Şuradaki dirençler bazen açık devre olabilir. Onun dikkatinizi çekerim. Arkadaşlar bunlarda diyelim ki enerji verdik ama şu dirençler değer değiştirmiş. Bunlar da çok önemli. Şuradaki küçük dirençlerimiz var. Bunlar arkadaşlar bazen power supply'lerde çok direnç değiştirir, değer değiştirir. Değer değiştirir derken nedir? Örnek veriyorum. Oradaki şuradaki direnç atıyorum 470 ohm olsun. 470 ohm atıyorum 1 mega ohm olur. Bu şunu sürmez ve çıkış alamazsınız. Onun için direnç okuma değerlerini bilmeniz lazım. Yani dediğim gibi diyelim ki power supply'niz hiç çalışmıyor ama içine bakın, şuradaki kondansatörler şişik mi değil mi? Onlardan şey yapın. Başka da bozulacak malzeme yok. Herkese de şimdi kolay gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki diyodumuzun ben şeyini buldum, arızasını. Şuradaki diyodumu ölçtüğüm zaman bir saniye, şunu şöyle yapayım. Size göstermek adına. Ben bu arızayı buldum arkadaşlar. Bu geldiğinde bana hiç çalışmıyordu. Yani bunun çalışmama sebebine baktım. Yani hiçbir arıza görmedim. Şöyle diyot konumuna aldım. Bakın arkadaşlar şöyle. Hiçbir şey göstermiyor. Burada bir değer olması lazım. Hiç değeri yok. Açık devre olmuş.
Değer göstermesi lazım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bir omajı alalım. Omajı gösteriyor mu? Bakın. Gördüğünüz gibi omajda da bir şey yok. 64 kilo arızalı arkadaşlar bu. Bak diğer tarafta bir şey yok. Bu çift diyotta arkadaşlar. O nasıl olur diye size göstereyim. Bir saniye şuradan. Arkadaşlar bu Schottky bariyer diyor. Schottky bariyer diyordum. Nasıl? Şöyle hemen size çizeyim. Bu böyle. Yani iki diyot burada iki diyot olmuş. İki diyotluğumuz var. Yani ben buradan şöyle diyeyim. Şöyle ölçü aletine baktığım zaman burada bir değer olması lazım. Artı 300 gibi bir değer olması lazım. Buradan da ölçü aletin diyot kısmına ölçtüğüm zaman da burada da bir değer görmem lazım. Eksisine tuttuğum zaman değer görmesi lazım. Diğer tarafı tuttuğum zaman hiçbir şey görmemem lazım. Bize bir tane örnek göstereyim. Bulabilirsem.
Tamir arkadaşlar.